2026'ya girerken yurtdışında yaşamak isteyen binlerce Türk aynı soruyu soruyor. Gerçekten hangi ülkeler hala açık? Çünkü internette anlatılanların büyük bir kısmı ya eski ya da herkes için geçerli olmayan örnekler üzerinden anlatılıyor. Bu videoda sana 2026 itibarıyla Türklerin yasal ve güncel yollarla oturum alabildiği ülkeleri anlatacağım. Ama bunu hayal satarak değil, gerçekçi şekilde yapacağım. Videonun sonunda ise ülke seçerken çoğu kişinin gözden kaçırdığı çok kritik bir detayı paylaşacağım. Bu detayı bilmeden yapılan başvuruların büyük kısmı başarısız oluyor. Önce şunu netleştirelim. Bu video en kolay ülkeler diye herkesin başvurabileceği bir tablo sunmuyor. Her ülke her profil için uygun değildir. Ve 2026'da en büyük hata, kendine uygun olmayan bir ülkeye sırf kolay diye başvurmaktır. Şimdi gel, gerçekten çalışan ve Türklerin fiilen kullandığı ülkelere bakalım. Portekiz, 2026 itibarıyla bazı başvuru türlerinde ülke içinden yasal oturum süreci başlatılabilen ülkelerden biri. Eğitim, belirli özel statüler ve doğru zamanlamayla ülke dışına çıkmadan süreç başlatılabiliyor. Ancak burada yapılan en büyük hata, her okulun ya da her başvuru yolunun geçerli sanılması. Portekiz çalışır ama yanlış adımda süreci tamamen kilitler. İspanya. İspanya, bazı bölgelerde ve belirli başvuru türlerinde turist olarak girip içeriden oturum başvurusu yapılabilen ülkeler arasında. Ancak burada zamanlama çok kritiktir. Vize süresinin sonuna yaklaşılmışsa başvurular büyük oranda reddedilir. İspanya'da başarılı olan Türkler genelde ülkeye girdikten kısa süre sonra süreci başlatanlardır. Arjantin. Arjantin, Türk pasaportuna vizesiz giriş imkanı sunması ve içeriden başvuru yolları sayesinde 2026'da öne çıkıyor. Ancak şunu açıkça söylemek gerekir. Arjantin herkes için uygun bir ülke değildir. Ekonomik şartlar, yaşam beklentileri ve uzun vadeli planlar mutlaka iyi değerlendirilmelidir. Meksika. Meksika, bazı yasal başvuru türlerinde ülke dışına çıkmadan oturum süreci başlatılmasına izin veren ülkelerden biridir. Ancak Meksika'da şehir seçimi son derece önemlidir. Aynı başvuru bir şehirde kabul edilirken başka bir şehirde reddedilebilir. Bu yüzden Meksika araştırmadan gidilecek bir ülke değildir.
Brezilya. Brezilya, bölgesel uygulamalar sayesinde 2026'da turistten oturuma geçişin hala mümkün olduğu ülkeler arasında. Ancak burada da süreç şehirden şehre değişir ve prosedürler sanıldığından daha karmaşık olabilir. Doğru yönlendirme olmadan yapılan başvurular genellikle zaman kaybıyla sonuçlanır. En kritik ortak nokta. Bu ülkelerin hepsinde ortak bir gerçek var. Yanlış ülke seçimi değil, yanlış zamanlama ve yanlış başvuru türü süreci bitirir. Oturum alabilen Türkler genelde erken hareket eden, doğru statüyü seçen ve kulaktan dolma bilgiyle ilerlemeyen kişilerdir. 2026'da yurtdışında yaşamak ve oturum almak hala mümkün. Ama bu süreç artık daha bilinçli ilerlemeyi gerektiriyor. Eğer sen de süreci gerçekçi şekilde yönetmek istiyorsan, bu kanalda sadece güncel ve gerçekten çalışan bilgileri paylaşıyorum. Bir sonraki videoda ise bu ülkelerden hangilerinin kimler için uygun olmadığını çok net şekilde anlatacağım.